Diğer hamileler için bir çay yapacağımızı söylemiştim. Notlarıma bakan ardıç meyvesinin oldukça antiviral bileşiklere sahip olduğunu okudum. Ve hafif bir hapşırma, genizde akıntı, burnunuzda akıntı veya ses kısılması gibi gripin ya da nezlenin ben geliyorum sinyallerini verdiği zaman böyle bir çayı içmenizi tavsiye ederim. Meyan kökü. Bunları gene kaynatmak zorundayız. Çünkü söylemiştim, kök tarzı bitki ya da baharatlar bir parça kaynamadan kendi özlerini ve etken maddelerini vermiyor. Biz ardıçlı ve meyan köklü olan suyumuzu hazırladık. Gördüğünüz üzere suda hafif bir sarımsı renk aldı. Bu meyan kökünün kendisine ait bir rengi. Ardıcı fazla kullanmasanız da olur diyorum. Yalnız gene de bir parçadan kimseye zarar gelmez. Hanımeli çiçeğini gene veriyorum. Gül. Gül gibi olalım. Ebe gümeciye de hatmi. Mürveri gene kullanıyorum. Mürver çiçeğinin H I V, Epstein-Barr ve farklı virüslere karşı etken maddesi oldukça güçlü ve savunma ön bariyeri yapıyor. Ben genelde tadını daha çok seviyorum ama bazıları için ilaç tadı da olabilir. O yüzden yumuşatmak için ıhlamuru katıyorum. Şurubu ya da tatlılarda oldukça kullanılan bir bitki. Hatta şu sıralar İzmir'de e, çıkmasını bekliyorum ki ben çok severek yerim. Literatürlerde ağaç çileğinin hamile kadınların özellikle tüketmesini istiyorlar. Frambuaz. Onun yakın akrabaları böğürtlen de bu işe yaramakta. Bol bol C vitamini. Ben kızımın, küçük kızımın tonsillit olduğu zaman böğürtlenin köklerini kaynattım. O kadar güzel bir kırmızı renkli bir sıvı çıktı ki ne. Kızım onu herhangi bir gazoz niyetine içti ve gayet de ekstra destek olduğu için çok rahat atlattık. Şimdi bunu da dinlenmesi için kaynak suyumuza yeniden bırakıyoruz. Bunun üzerini kapatacağız. Ardıçlı ve meyan köklü çayımız da hazır oldu. Ve dolduruyoruz. Bunun daha tatlı bir tadı olduğunu düşünüyorum. Çünkü içindeki meyan kökü zaten şerbetli yapılan bir bitki Güneydoğu Anadolu'da. Rahatlıkla içebilirsiniz. Sigara içenler, ses kısıklığı, devamlı konuşanlar, öğretmenler, tezgahtarlar, satış elemanları ve ım, avukatlar gibi, avukatlık gibi bir mesleğiniz varsa bu çayı demleyip rahatlıkla gün boyu içerisinde kullanabilirsiniz. Afiyet olsun. Keyif Bahçem et hotmail nokta com'da tekrar yeniden buluşmak üzere.